You don't own me. You don't own me. You don't own me. Don't try to change me in any way. You don't own me. Don't tie me down, 'cause I never stay. You don't own me. You don't own me.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hobilerim bölümünde bu hafta Harley Quinn figürünü inceleyeceğiz. Evet, bir Harley Quinn figürü daha. Ama neden derseniz, şu sıra biliyorsunuz Harley Quinn'in de yer aldığı Suicide Squad 2 filmi var. Ben de filme özel olarak DC'nin figürlerini incelemek istedim. Özellikle Harley Quinn figürünü. İsterseniz daha fazla uzatmadan hadi gelin figürü incelemeye başlayalım. Evet, gelelim figürü incelemeye. Aslında bir statü diyebiliriz her zaman olduğu gibi. Evet, bu ürünü aslında ikinci el aldım ama tabii sıfır bir ürün. Facebook'ta tanıştığım birinden aldım. Ondan birkaç alışveriş daha yaptım. Oldukça güvenilir, oldukça dürüst biri. Her sürecin her aşamasıyla ilgilenen biri ve aldığım ürün aslında ikinci el dedim ya, ikinci el değildi. Yani ürün bir koleksiyonerden aldım. Ürün sıfır şekilde kutulu jelatiniyle, her şeyiyle hiç açılmamıştı. İlk defa ürünü ben açtım açıkçası. Ve bunu yurt dışından getirmiş ve oldukça uygun, yani uygun, hatta üzerine kar koymadan bile arkadaş satmış diye sattı diyebilirim. Yani yurt dışı fiyatına sattı açıkçası bana. O şekilde diyeyim. Gerçekten elinde güzel ürünler var. King Choice diye Instagram hesabı diye biliyorum. Tabii ben onun Instagram hesabını da ayrıca videonun altına açıklamalara ekleyeceğim. Şimdi figürde biraz beyaz gözüküyor ve bayağı beyaz gözüküyor. Aslında ışık da vurmuş şu an. Ama tabii videonun sonunda ayrıca detayları çekip size ekleyeceğim videonun sonuna. Yani oldukça iyi. Oldukça oldukça iyi. Her detay var. Yani biraz boya taşmaları var. Yani bunlar da biraz uğraşılırsa çıkabilir. Yani fiyatına göre oldukça uygun bir figür. Baktığınızda yani Collector Edition Ürün alanlar bilirler, işte PlayStation'da, Xbox'ta filan. Onlardan çıkan ürünler tam bir şey hariç, Cyberpunk hariç tam bir fiyasko oluyor ve oldukça yüksek bedellerde ödüyorsunuz. Bunda yani çok kaliteli bir statü diyebilirim açıkçası. Baya baya iyi. Görüyorsunuz her ayrıntı yani var. Şurada küçük boya taşmaları var. O kadar da olur diye düşünüyorum. Bu da lisanslı bir ürün. Bunun işte kutusunu ben tabii ki kutu tutmuyorum. Atıyorum bütün figürlerin kutularını tutsam biraz sıkıntı. Arkası gördüğünüz gibi standı düz, sade, basit. Bir Hot Toys kalitesi beklemeyin standından ama yani şu figürün de Hot Toys'dan çok bir şeyi yok. Hatta bir tane Hot Toys figürüm var. Kanalda daha önce incelemiştim. Onu da sizle paylaşayım. Hemen bir yere ayrılmayın. Onu da getiriyorum. Evet, geldim. Hemen getireyim. Bir Marvel, bir DC ya da DC ve Marvel oldu olay. Şimdi bu Hot Toys'un bir ürünü. Bunu kanalda daha önce inceledik. Ben kalite bakımından karşılaştırmak adına bu ürünü de çıkardım. Tabi bayağı iki figür de tozluymuş. Videoya başlamadan <laughs> keşke biraz temizleyip silseymişim. Şimdi bu Black Cat figürü. Kanalda incelemesi var. Şurada bir yerde kartlarda gösterir hatta. Bakın burada ne yazıyor? Spider-Man Black Cat Iron Studios Hot Toys'un bir Iron Studios Hot Toys aynı diyebiliyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Bu bir tık daha pahalı. Yani bunu daha ucuza aldım aslında. Bunu 240 liraya almıştım. Türkiye'de 1200 lira şu an. Avrupa'da da. Hatta 1200'lerde diyebiliyorum. Daha da artmış olabilir. En son 4-5 ay önce fiyatına baktım. Bunun fiyatı 300 lira. Bu daha büyük. Kalite olarak bu, kırmazsam tabii figürü. Bakınız oldukça stand ağır, plastik değil ve şöyle bir metal bir takmanıza yarayan bir şey var. Bu arada kırılsaydı gerçekten üzülürdüm. Herhalde YouTube'u bırakırdım <laughs> bu videodan sonra. Şimdi baktığımda neredeyse fark yok. Şunun saçları çıkabiliyor. Ve çok rahat durmuyor. Yani şeyin, Harley Quinn'in. Çok rahat durmuyor. Yani şöyle ben biraz bir ellesem saçları düşecek sağa solu. Bunun saç açıları değiştirilebilir aslında. Yönleri değiştirilemiyor. Zor yani yönlerini değiştirmek ama saçların açıları sağa sola değiştirilebilir. Ya da iyice sabitlenebilir, yapıştırılabilir. Bu Marvel'ın da daha önce zaten incelemiştik. Kanalda videosu var. Burada videoda kartlarda da gözüküyor. Bunda da gördüğünüz gibi yani Black Cat'in bu kamçısı mı diyelim, bu hareket edebiliyor. Bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu hafta Harley Quinn figürünü inceledik. Geçtiğimiz günlerde de, geçtiğimiz haftalarda da yine Harley Quinn'in bir figürünü incelemiştik. Küçük versiyonunu. Yine bu videoda ikisini karşılaştırdık aynı zamanda. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın <laughs> ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.